altı Şubat itibariyle asrın en büyük yıkımını yaşadık Türkiye olarak. Ee, maalesef acımız çok büyük, kayıplarımız çok büyük. Fakat sabırlı ve azimli bir şekilde bunun da üstesinden geleceğimizi düşünüyorum. Herkes en iyi şekilde çalışıyor. Elinden gelenin en iyisini yapmaya çalışıyor. Devlet kuruluşları, sivil toplum kuruluşları, dışarıdan gelen yardımlar. Herkes elinden geleni yapmaya çalışıyor. Bizim yapmamız gereken sakin kalmak, yardımlarda organize olmak ve onlara yardımcı olmak. Yalan haberleri kesinlikle paylaşmayın çünkü yalan haber insanları öldürüyor, yardımların yanlış yere gitmesine sebep oluyor. Birbirimizi şimdi sorgulamayacağız, her şey bitince sorgulayacağız. Kış şartları çok çok ağır. Biz elimizden geldiğince buradan yardım malzemelerini göndereceğiz uzaktan. Elimizden geliyorsa oraya gideceğiz ama organize bir şekilde. Kesinlikle kendi başınıza bunu yapmamaya çalışın. Resmi uyarıları çok iyi takip edin çünkü resmi uyarılar dışındaki uyarılar maalesef kargaşaya sebep oluyor. Lütfen sakin kalın. Her şey bittikten sonra hep birlikte ağlayacaksak ağlayacağız. Hesap soracaksak hep birlikte hesap soracağız. Depreme uygun binalar, depreme uygun işler, ahlaka uygun binalar ve ahlaka uygun işler yapmayı hep birlikte o zaman sorgulayacağız. Şimdi tek bir canın daha kurtarma derdine düşmeliyiz. Başka yapabileceğimiz hiçbir şey yok. E, dua edeceğiz, para göndereceğiz, yardım ekiplerine yardım edeceğiz. İşte bütün bunları yapacağız sakin kalarak ve insanların moralini bozmayacağız. Yardım ekiplerinin moralini bozmayacağız. Ee, orada depremzedelerin morallerini bozmayacağız. Kendi moralimizi bozmayacağız. Oturuyorum burada hiçbir şey yapamıyorum diye demeyeceğiz. Bir şeyler yapacağız. Biz de yardım ekiplerine e, katkıda sağlayacağız. Gerekirse fiziksel olarak gidip orada yük taşıyacağız. Bir şeyler yapmak hep mümkün. Lütfen moralinizi bozmayın. Biz bunu da atlatacağız. Birlik olarak atlatacağız hem de. Ee, birlikte iş yapmanın bugün tam zamanı. Biz birlikte güçlüyüz, birlikte varız. İnşallah bu günleri de atlatacağız. Ee, Rabbim hepimize dayanma gücü versin, hepimize sabır versin.